Merhaba, bugün e, Koç Üniversitesi Siyaset Bilimi Doktora Öğrencisi Nezih Onur Kuru ile birlikteyiz. E, bugün ana akım medyadaki Suriyeli sığınmacı temsilinin Suriyeli sığınmacı algısı üzerine e, etkileri, yani onun etkileri üzerine bir röportaj gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Büşra Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkürler nazik, e, nazik davetiniz için.
Ben teşekkür ediyorum beni kabul ettiğiniz için. Ben ilk sorudan böyle ufak ufak başlamak istiyorum. Şimdi ben araştırma yaparken gördüm ki ana akım medyada en çok Suriyeli mültecilere dair en çok mağdur temsiline rastlanıyor. Sizce bu temsile neden bu kadar sıklıkla rastlıyoruz ve bu temsilin halk üzerindeki olumlu ve olumsuz etkileri neler olabilir?
Ee, yani bu temsilin aslında bir gerçekliği var. Özellikle en başındaki süreçte. Çünkü bir iç savaş yaşandı. İç savaşın, iç savaş neticesinde e, mülteci konumuna düştüler ve ülkelerini terk ettiler Suriyeliler. E, dolayısıyla e, bu aslında vatandaşın algısındaki e, birinci adımdı. Ve bu imaj aslında yerleşti. E, bu imajın sürdürülmesi aslında daha ilginç. Çünkü iç savaş iki bin on birde başladı, hala devam ediyor. Ama bu süreçte e, onların aslında Türkiye'deki e, yaşamları daha artık oturmuş vaziyette. Fakat buna rağmen yine de mağdur söylemi ön planda. E, ben burada hem merkezi hem de yerel e, otoritenin mağdur e, imajıyla şunu sağlamaya çalıştığını düşünüyorum. E, sonuçta arada bir dil engeli var ve Suriyeliler gruplar halinde genelde yaşıyor ve Türkiye bir göç ülkesi. Baktığınızda İstanbul'da aslında iç göçün merkezi, örnek veriyorum, veya diğer büyük şehirler. E, sosyal ilişkilerin, sosyal güvenin aslında çok da oturmadığı bir ülkemiz var özellikle büyük şehirlerde ve bu gruplar arası çatışmalara neden olabiliyor. E, Suriyelilerin mağdur olarak algılanması bu çatışmaları önleyen bir algı aslında. E, ben merkezi ve yerel otoritenin, e, otoritelerin hala bunu sürdürdüğünü e, düşünüyorum. Bu esas motivasyon. Diğeri de şu, e, şimdi Suriyelilerin geleceği belirsiz gerçekten. Yani hukuken e, burada mı kalacaklar, burada kalırlarsa ne olacak veya geri mi dönecekler, geri dönebilecekler, bunlar da belirsiz. Hala geçicilik e, statüsü zaten resmi olarak da öyle, yani geçici koruma statüsü altındalar. E, bu mağduriyet de geçicilikle bir ilişkili bir kavram olduğu için e, hala bence en çok öne çıkan söylem de bu. E, böyle iki nedenden ötürü bu algının hala e, ilk algı olduğunu söyleyebilirim.
Evet, haklısınız ama bir yandan da yani mağdur evet çok baskın ama bir yandan da Suriyeli mültecilerin suçlu ve olumsuz emek gibi daha olumsuz şekilde de temsil edildiğini görüyoruz. Sizce bu temsillerin gerçeklik payı nedir ve bu ikisi, yani suçlu ve ucuz emek sizce ilişkili mi?
Şöyle, e, yani şimdi uluslararası, pardon, gruplar arası, uluslararası dedim. Gruplar arası ilişkilerde tehdit algıları e, önemli burada. Her zaman öte, ötekine, daha doğrusu öteki demeyelim, dış gruba yönelik ötekileştirme ve ötekileştirmeyle beraber olarak tehdit algıları öne çıkar. Tehdit algıları da genellikle ekonomik ve e, güvenlik e, konularıyla ilişkilidir. Zaten ucuz emek konusu ekonomiyle ilgili olanı, işte e, diğeri de hangisiydi şu an aklım bir anda unuttum da, e, suç, ha, suç konusu da güvenlikle alakalı.
Suçlu.
E, yani burada grup çatışması teorileri de e, özellikle A B D'de ırklar arası e, çatışmalar yaşanan bir ülke olduğu için e, ele alınan bir teori bu Avrupa'da da uygulanıyor. Başka yine göçmenlerin e, yoğun olarak yaşadığı ülkelerde de bu teori e, çerçevesinde çalışmalar ortaya konuyor. E, biz e, reel hani somut çıkarlar e, üzerinde grupların e, ötekileş, ötekileştirildiğini görüyoruz. Bu ötekileştirme de de işte reel olarak tanımlanan ekonomi. Ekonomide de ne var mesela? İş gücü rekabeti. Özellikle Türkiye'de son dönemde e, artan işsizlikle beraber e, burada Suriyeliler günah keçisi olarak ilan ediliyor. Çünkü onlar e, ucuza çalışıyor, sigortası çalışıyor, işte gençlerimizin özellikle işte ellerinden işlerini alıyor gibi e, yargılarla bu tehdit algıları biliyor. Diğer taraftan da e, Suriyelilere yönelik pek çok e, suçlama yer alıyor. Yani mesela bir taciz söylentisi yer alıyor. Aslında e, failin ya da fail var mı yok mu dahi bilmiyoruz. Belki fail fail şey de olabiliyor. Yani yerlilerden birisi de olabiliyor. Ama bu dalga dalgaya geliyor. Linç olaylarına kadar varabiliyor. E, bunların ne kadarı doğru? Yani e, bakıldığında e, buna dair çalışmalar var mesela iş gücü konusunda aslında o kadar büyük bir rekabete neden olmadıkları konuşulan bir şey. Ee, yani özellikle de yerlilerin, yer, yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının yapmaktan kaçındığı işleri de yapıyorlar mesela. Ee, ve iş kuranları da var. İşte istihdam da yaratılıyor aslında bir bakıma. E, suç konusunda da yine İçişleri Bakanlığı'nın yayınladığı veriler var. Yani vatandaşlardan belirgin bir faktör yok bu konuda. Hani vatandaşlara yakın suç oranları var. Ee, özellikle Suriyelilerle beraber e, suçlarda artış söz konusu değil reel olarak. Ama algıda dediğimiz gibi ben kendi tezimde de İstanbul'da ve İstanbul'un iki ilçesinde Esenyurt ve Sultanbeyli'de bakıyorum. Özellikle Sultanbeyli göç konusunda biraz daha örnek olarak ortaya konan bir ilçe. Ama orada dahi bu tehdit algılarının yavaş yavaş yaygınlaştığını görüyoruz. Yani burada birincisi mültecilik sürecinin uzaması, ikincisi de Türkiye'deki olumsuz ekonomik ve siyasal gelişmeler negatif bir etki yapıyor maalesef.
Evet, anlıyorum ve mesela şuna dikkat çekmek istiyorum. Yani şuna değinmek istiyorum. Mesela ben bir gazetede ya da bir televizyon haberinde ya da bir internet haberinde mesela böyle bir suç, hani suçlayan, Suriyeli mültecileri bu şekilde direkt olarak suçlayan ya da hani ucuz emek e, olmalarının yarattığı olumsuz etkiyi, yani işte varsayılan olumsuz etkiyi öne çıkaran başlıkları gördüğümde ister istemez bir okumak, bakmak istiyorum ve şunun farkındayım ki pek çoğumuz aslında buna çok meyilliyiz.
Hı hı.
E, bu da beni şunu düşündürmeye itiyor.
Hı hı.
Acaba bu basın yayın organlarının okunmaya, izlenmeye yönelik kaygıları Suriyeli sığınmacı temsilini etkiliyor olabilir mi? Ya da sizce hangi temsiller bu bağlamda daha öne çıkarılıyor?
Yani bence bahsettiğiniz bu tık alma diyelim. Tık alma haberciliği diyoruz ya biz buna. Hani basit bir tanımla, e, kavramla açıklanmaya çalışılıyor. Bence evet, dediğiniz gibi bir de Türkiye'de şu var, artan popülizm var. Bu sadece e, sağ kanat popülizm değil. Yani muhalefet tarafında da mesela e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu maalesef bence talihsiz bir açıklama yaptı İzmir depreminden sonra. Yani deprem harcamalarını bir anda Suriyelilere dair harcamalarla kıyasladı. Yani bu maalesef söylemin alıcısı çok. Bir de Türkiye'de milli kimlik inşası maalesef dışlayıcı ve etnik temellere de sahip. Yani vatandaşlık tanımımız aslında Fransa'daki gibi toprak değil kan bağına dayalı. E, pardon, kan bağına değil toprak bağına dayalı ve daha kapsayıcı teknik olarak. Ama buna rağmen maalesef bizde e, etnik bir anlayış. Yani sadece Suriyelilere yönelik değil, işte diğer azınlıklara karşı, Kürtlere mesela ilk olarak aklımıza gelen grup. E, maalesef dışlayıcı bir tutum var. Ee, özellikle bu muhalefet kimliğiyle de birleşince basın ve medyada muhalif e, ya da e, yani iktidara muhalif olmasa bile mesela açık ismini vereyim mi birkaç gazete kaynağının? Yani mesela En Son Haber gibi siteler var, internet haber var. Yani bunlar aslında çok muhalif değil ama çok da böyle iktidara hani ne diyelim organik bağla bağlı olmayan kaynaklar dahi Suriyeliler hedef gösterebiliyorlar. Çünkü bunun alıcısı var Türkiye'de. Yani bizim e, ana dili Türkçe olmayan gruplarla e, ilişkimiz gerçekten e, sivil ve demokratik değerlere maalesef dayanmadığı için bunun alıcısı olabiliyor. Burada da e, medyada çalışanlar, editörler ya da işte kim o haberleri yapıyorsa çok da dikkatli davranmıyorlar. Ama yine de şey var, yani Türkiye'de benim gördüğüm kadarıyla tehdit algıları konusunda dikkat edilmiyor maalesef. Yani burada e, tehdit algıları hatta körükleniyor. Önyargılar, tehdit algıları, stereotipler. E, stereotip konusunda biraz daha sakin diyeyim medya. Yani tehdit, mesela ekonomik tehdit diyorlar ama Suriyeliler tembeldir veya Suriyeliler pistir gibi şeyler çok açıkça söylenmiyor. Bu Bunun açıkça versiyonlarını biz A B D ve Avrupa'da da bazı siyasi partiler ve medya organları bunu yapabiliyor. Türkiye'de biraz daha bu konuda e, Bizim hani geçmiş o kolektif kimliğimiz var Osmanlı'dan kalan. İşte biz ev sahibi kültür, böyle daha merhametliyiz falan. O tarz açıkça bir ırkçılık tutumu içine girilmiyor. Linç tartışmalarında falan e, özellikle haberler bir şekilde e, yine de ne diyelim politically correct yapılmaya çalışılıyor. Onu görüyorum. Bunun da hakkını vereyim. Ama daha çok daha iyi olmalı. Yani bu istenen seviye bu değil. E, ama tehdit algılarını siz besledikçe zaten e, stereotipleştirmeye, ötekileştirmeye ve düşmanlaştırmaya yol açacak süreci başlatıyorsunuz aslında. Bence komple bakılması gerekiyor. Böyle parçalı bir şekilde değil de bütünsel ve insani bakılması gerekiyor medyada bu meseleye.
Evet, haklısınız ve aslında bahsederken çok önemli, çok hassas bir yere değindiniz. Hani Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklamasından bahsettiniz aslında. Tam da ben şununla karşılaştım böyle okurken.
Hı hı.
Aslında yapılan akademik çalışmalar Suriyeli mültecilerin ana akım medyada temsil edilirken e, o ana akım e, basın yayın organlarının sahiplerinin e, politik tarafkirlikleriyle çok önemli bir e, bağ olduğunu ortaya koyuyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hı.
Biraz ayrıntı almak isterim açıkçası.
Yani burada e, hem muhalefet ve e, şöyle e, Türkiye'de siyasal kimlik konusunda birinci belirleyen şey şu an Erdoğan karşıtlığı, Cumhurbaşkanı Erdoğan karşıtlığı ve yanlılığı gibi. E, Erdoğan yanlısı mı diyelim, Erdoğan destekçisi olan medyada genellikle bu konu bu kadar e, negatif bir tonda sunulmuyor. Çünkü onlar sonuçta Suriyelileri e, Türkiye'ye davet eden, onları burada ağırlayan iktidar tarafı olduğu için e, açıkça bir muhalif tutum sergilenmiyor. Muhalefet medyasında ise şöyle ayrımlar var. E, daha uluslararası bakışlı olanlar var. E, daha yerel işte milliyetçi çizgiye yakın olanlar var. E, yani sosyal demokrat, liberal veya işte sosyalist çevrelerde mesela e, daha kapsayıcı bir söylem var. Çünkü uluslararası ve hümanist bir perspektiften bakıyorlar. Yani mesela sosyal demokratlarla liberaller bu konuda ayrı, yani pek çok konuda ayrışırlar. Hatta birbirlerini sürekli suçlarlar. Ee, ama bu konuda ortak bakabiliyorlar. Fakat medyanın e, özellikle televizyon kısmında e, daha baskın olan o yerli milli, yerli milli demeyeyim de yani uluslararası perspektifte bakmayan, hani Türkiye değerleriyle bakan diyelim, e, gri alanda kalan bazı medya kanalları da maalesef e, bu konuda e, yapıcı değiller. E, orada da şu belirleyici oluyor. Hani bahsettiğim o uluslararasıcı olmayan fakat iktidara organik bağlı da olmayan medyada iktidarla ilişkiler belirleyici oluyor. Mesela iktidarla e, ilişkiniz azaldıkça, muhalefet dereceniz arttıkça Suriyelilere yönelik de negatifliğiniz artıyor bu bahsettiğim grupta. E, iktidarla biraz daha iyi geçinmeye çalışıyorsanız e, O zaman şey oluyor, yani Suriyeliler konusunda daha e, ortada bir tutumumuz oluyor veya daha pozitif bir tutumumuz oluyor. O şekilde şekilleniyor. Biraz açıktan anlatıyorum, yani normalde akademisyenler bu kadar açıktan <laughs> gitmez. E, ama çok somut bir soruydu. Ben de somut bir cevap vermek istedim.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten bizim için daha iyi.
Hı hı.
Ben bir de şunu merak ediyorum. Mesela hani gerçekten zaten Türkiye'de bir hani kutuplaşma var siyasal anlamda ve bunun Suriyeli sığınmacı algısı üzerine de çok bariz bir etkisi olduğundan bahsettik. Ve az önce şundan değindiniz, hani böyle olmamalı, hak temelli olmalı.
Hı hı.
Çünkü aslında baktığımız zaman entegrasyon dediğimiz şey gerçekten hak temelli gerçekleşmeli.
Hı hı.
Yani biz oturup hani Suriyelilerin bize alışmalarını, entegre olmalarını bekleyemeyiz.
Tabii.
Aslında bu yani karşılıklı bir süreç ve bunun hak temelli olması gerektiğini görüyoruz. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu temsiller bu entegrasyon sürecine nasıl etki ediyorlar?
Yani burada kutuplaşma e, evet önemli, fakat iktidar tarafını da burada ben biraz eleştireyim. Yani hükümet bu sonuçta insani bir e, tutum sergilemiş oldu günün sonunda. Burada bir takdir etmek gerekir. Fakat yani bu süreci yönetirken e, biraz lütuf gibi gösterdiler ve bunu e, yani hak temelli değil, işte etnik, pardon etnik diyorum, dini kardeşlik, işte ensar muhacir ruhu gibi e, hukuki temellere oturmayan aslında, yani tamam illa çatışmasına gerek yok ama o temelde olmayan e, bir şeyle açıklamaya çalıştılar. Halk, halktaki meşruiyetini bu şekilde kazandırmaya çalıştılar. E siz bu şekilde meşruiyet üretmeye çalıştığınızda ne oluyor? İşte Türk, Sünni, Müslüman kimliklerden uzak olan, aslında Türkiye'nin yarısına yakını belki o kadar da bağlı değil bu kimliklere. E, bu kimlikler Suriyelilere e, daha negatif bakmaya başlıyor. Zaten yani Erdoğan karşıtlığı var ve Erdoğan'ın e, tanımladığı kimliklere de karşıtlık var. Yani bu e, Suriyelileri kutuplaşma meselesine e, maalesef konu ediyor. Zaten e, yükselen milliyetçilik ve popülizm AK Parti ve M H P seçmenlerinde de Suriyeli karşıtlığını artırıyor bir yandan. Bence bu noktada e, AK Parti'nin aslında yeniden hukuki bir yaklaşıma dönmesi gerekiyor. Entegrasyon da ciddi bir mesele. Yani böyle kardeşlik veya mesela geri dönecekler e, umuduyla şu an insanlara bir şekilde Suriyeli meselesini anlatmaya çalışıyor seçmenine. Çünkü şuna inanılıyor. İşte e, Adana gibi yerlerde mesela, Hatay'da işte veya Antep'te de oyları biraz düştü AK Parti'nin veya İstanbul'un Fatih gibi ilçelerinde, e, Esenyurt'ta mesela e, AK Parti epey geriledi. Esenyurt'u kaybetti mesela, örnek aklıma o geldi şu an. E, buradaki kayıplar da Suriyeli meselesine bağlanıyor. E, ancak bu iş yani seçim ve parti meselesinden çok daha üst, yani Türkiye'nin e, gelecek yıllarını etkileyecek. Çünkü Ben en son sayılara bakmadım ama üç buçuk milyonun üzerinde Suriyeli şu an Türkiye'de. Belki beş yüz, beş, belki bir milyona yakın e, Suriyeli çocuk Türkiye'de doğdu. Bunların vatandaşlık statüsü de tar- tartışılacak belki de daha sonrasında. E, bu meselede dediğim gibi hani entegrasyon konuşacaksak önce iktidarın dilini düzeltmesi gerekiyor bence. Yani burada kardeşlik hukuki bir şey değil yani. E, bunlar da insan, bu, bunlar deyince bile hani aslında doğru bir hani sanki nesneden bahsedermişim gibi konuştum. Yani bu insanlar da sonuçta yani insan hakları temelinde eşit yani. Türkiye Cumhuriyeti, Cumhuriyeti vatandaşları işte Suriye Arap Cumhuriyeti galiba resmi ismi. Onların vatandaşları eşit yani insan hakları çerçevesinde. Bu eşitlik e, perspektifinde bakılması gerekiyor ve e, yani burada kamuoyunu ikna etmek ama zor gerçekten. Yani işleri zor. E, burada muhalefetin desteği gerekiyor. Yani özellikle belediyeler konusunda mesela belki Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı veya İYİ Parti Genel Başkanı bu konuda e, çok yapıcı bir tutum sergilemeyebilir ama mesela İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, işte Adana'da, Antalya'da, Antalya'da gerçi o kadar Suriyeli yok da e, Hatay'da mesela C H P'li belediye başkanları var. E, bu belediye başkanları günün sonunda herkesin oyunu alarak seçildiler. Yani onların da sorumluluğu büyük. Sadece C H P'li değiller. Yani onlara da AK Parti, M H P'lilerin bir kısmı oy verdi ve bütüncül bakmak zorundalar bunu sürdürmek için. Bence iktidar ve e, bu yerel muhalif belediyeler bu konuda ortak çalışabilirler. E, ve bu konuda açıklar da var. Yani benim e, uluslararası kurumların Türkiye masalarında çalışan arkadaşlarım da var. Ondan bahsediyorlar. Yani belediyeler de aslında bir şeyler ortaya koymak istiyorlar ama bir e, merkezi yönetim ve belediyeler arasında bir koordinasyon eksikliği var bu konuda. Belki yetki dağıtımı daha profesyonel bir şekilde düzenlenebilir ve iktidarla muhalefeti bir araya getirecek partiler üstü bir şekilde bir yaklaşım geliştirilebilir diye ben umut ediyorum ve bunun bir ölçüde gerçekleştirilebileceğini düşünüyorum. Yani Türkiye bu kapasiteden çok uzak değil bence.
Evet, bunun gerçekleştirebileceğini, olabileceğini düşünüyorsunuz. Mesela ben biraz daha bu medya tarafına geri dönmek isterim açıkçası.
Hı hı.
Yani bu hususta medyanın rolü ne olabilir?
Hı hı.
Çünkü hani başından beri konuşuyoruz, medya çok popülist bir e, şeyde ilerliyor, çizgide ilerliyor ve bu hak temelli olmaktan yani bariz bir şekilde çok uzak.
Hı hı.
Mesela ben yine biraz okurken şunu fark ettim. Ee, ana akım medyanın e, yani ona bir alternatif olarak, bu çizgisine alternatif olarak yani bir alternatif, alternatif medya hak temelli e, hani söylemleri destekleyebilir ki bunu yaptığını da görüyoruz aslında.
Hı hı.
Sizce bu ne kadar büyük bir etki yaratır?
Hı hı.
Yani sizce bu yeterli bir çözüm müdür ya da neler yapılmalıdır bu konuda?
Ya şöyle bir durum var maalesef. Sadece Suriyeli meselesine değil, e, şimdi sosyal medyayı kullanan kişiler, e, daha doğrusu şöyle, Türk insanı, e, yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının yüzde yetmiş beşi e, haberleri televizyondan takip ediyor. Yani sosyal medyayı kullanan e, kişi sayısı yüzde yirmiyi aşmıyor haberler için. E, dolayısıyla burada e, yine televizyonculara ve gazetelere büyük iş düşüyor. Ama sosyal medyanın, e, sosyal medyada üretilen argümanların, yani daha insani çerçevede hak temelli üretilen argümanların televizyon ve gazetelere yansımasını sağlayacak bazı isimler var. Bunlar e, siyasiler öncelikle, e, gazeteciler, ünlü gazeteciler e, ve bazı işte e, kamusal aktörler olabilir bunların içinde, sanatçılar olabilir, sporcular olabilir. Biraz eski bir bakış açısı ama Türkiye sonuçta e, hani diğer Batı ülkeleriyle falan kıyasladığımızda aslında e, bu haberleri takip konusunda hala daha geleneksel, hani televizyondan konuşuyoruz sonuçta. E, bence onlara büyük iş düşüyor. Yani ben tabii ki e, kurumsal, yapısal faktörlere her zaman e, önemli. İlk, yani ilk başta onları konuşmamız gerekiyor öncelikle. Fakat Türkiye'de bence aktörler gerçekten kamuoyunda etkili olabiliyor. Özellikle siyasiler ve gaz, popüler gazeteciler. Bence onların e, dilini <laughs> düzeltmeleri gerekiyor. Ve bu konuda bence sivil toplum onları zorlayabilir diye düşünüyorum. Yani e, farklı platformlar var. E, online medya mesela, internet gazeteciliği bu konuda e, siyasileri bir şekilde e, kendi dillerini, argümanlarını konuşturacak e, programlara, programlarda konuk edebilir. Oradan manşetler verebilir mesela. Yani şu an pratik düşünmeye zorluyorum kendimi ama hani e, daha genel konuşursam e, sosyal medyada üretilen argümanların, yani hak temelli argümanların e, tartışma programlarında bu e, podcastler olur, işte YouTube canlı yayını olur, olur mesela e, ve akademisyenlerin katıldığı e, televizyon programlarında e, bir şekilde kamuoyuna aktarılabileceğini ben düşünüyorum.
Hı hı.
Burada da yine işte siyasetçilerin sonuçta bir öğretici rolü de var. E, onların bunun yadsınmaması gerektiğini düşünüyorum ben.
Anladım. Ben yani evet kesinlikle katılıyorum öncelikle dediklerinize ve yine pragmatik düşünecek olursak hani şunları gördüm. Mesela sosyal reklamların e, aslında insan psikolojisi üzerinde algıyı ciddi anlamda değiştiren e, etkileri olduğu görülmüş. Ya mesela hani bunların böyle bu gibi şeyler yapılabilir mi?
Hı hı.
Mesela kamu e, spotları gibi, sosyal reklamlar gibi bunlar sizce ne, ne kadar etkili olur? Yani tek başına herhalde etkili olmayacaktır ama.
Yani bu konu e, gerçekten e, ya dediğim gibi Suriyeliler maalesef tehdit algıları konusunda özellikle, yani belki açık açık işte stereotipleştirme, insan dışılaştırılma, düşmanlaştırılma konusunda çok ileri gitmedik henüz. Yani şükür ki değil. Yani nefret o kadar yüksek değil. Bizim araştırmamıza da öyle ama endişe ve korku duyguları ve bazen de öfke duygusu e, maalesef yüksek. Merhametin, empatinin azaldığını görüyoruz. E tabii burada e, şey önemli, yani insanlarda samimi bir algı oluşturacaksa e, eğer bu tarz kamusal spotlar olur, reklamlar olur. E, bunlar tabii ki işe yarayabilir. E, ama dediğim gibi hani önemli olan e, siyasi, bence siyasilerin gerçekten çıkışlarına dikkat etmesi gerekiyor. Yani burada Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştirelim. Bir de Cumhurbaşkanı ve birkaç bakanı da eleştirmiş olayım. Çünkü sürekli şöyle açıklamalar geliyor. İşte biz Suriyeliler için şu kadar harcadık gibi açıklamalar geliyor. Yani bir kere e, harcamalar genellikle A B veya işte diğer uluslararası kurumların fonları aracılığıyla gerçekleştiriliyor. E diğer yandan da şimdi hastane ve eğitim masrafları için harcama yapılmış oluyor. Yani Suriyeli bir çocuğu siz e, okulda parasız bir eğitim veriyorsanız onun harcaması oluyor aslında. Ama burada demek ki Türk halkı razı yani. Bu, bu bir sorun olmuyor. Tamam, şikayetler oluyor işte, ne bileyim. Hatta bazı maalesef e, ayrımcılığa dayalı şikayetler de oluyor. Ba- bazı okul yöneticileri direnmiyor. Mesela Suriye'de ayrı sınıfa konulduğunu gördük. Kırşehir'de galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Ya burada idarenin idarenin kesinlikle bunların önüne geçmesi gerekiyor. Bu ayrı bir konu ama e, siyasetçilerin söylemlerine dikkat etmesi şart. Yani e, zaten ya şöyle, o mağdur algısı var ya, mağdur algısı bir şekilde Suriyelilerin işte temel insan e, hakları çerçevesinde hizmetleri almasına e, Türk halkında bir meşruiyet üretmiş durumda. Yani zaten bu meşruiyet korunurken bunu zedelememek gerekiyor. Yani işte onlara yapılan yardım konusunu bence siyasal tartışma haline getirmemek gerekiyor. Bu çünkü kısa vadeli bir mesele değil ve Türkiye'nin geçmişine maalesef toplumsal linçler, e, yani böyle bir hafızamız var. altı yedi Eylül var, işte e, Sünni Alevi olayları var, sonrasında işte bu Kürt işçilere yönelik e, linç olayları maalesef hala çok sıklıkla tekrarlanıyor yani Batı illerimizde. E, bunlar olabiliyor Türkiye'de. Dolayısıyla çok dikkatli olmak lazım.
Evet, kesinlikle haklısınız. Yani başından beri o zaman neler konuştuk diye biraz toparlayacak olursam, bir kere mağdur temsilinin çok sıklıkla, yani buna çok sıklıkla rastladığımızı konuştuk.
Hı hı.
Bunun işte belli aslında amaçları desteklediğinden e, bahsettik.
Hı hı.
Yine suçlu ve ucuz emek e, temsillerinin aslında o kadar da gerçeği e, yansıtmayabildiğini yapılan bazı çalışmalarla gördük. Yani bundan bahsettiniz, bunları gördük. E, ve hani düşünüyorum başka neler konuştuk. Herhalde e, bu basın yayın organlarının okumaya, izlenmeye yönelik kaygılarının önemli bir etken olduğunu, yine aynı şekilde politik tarafgirliklerinin e, popüler, popülist çizgiyi sürdürmeleri ve bunun e, Suriyeli mültecilerin entegrasyonu olumsuz etkileri olduğunu gör, e, konuştuk. E, bunun dışında eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı? Şundan da bahsetmek istiyorum dediğiniz.
Ee, yani biz gelecek haftalarda bir yayın yapacağız Daktilo bin dokuz yüz seksen dörtte. Bizim e, İstanbul bünyesinde gerçekleştirdiğimiz bir araştırma vardı. Biz onun sunumunu yaptık. Orada da kamuya açık bir şekilde canlı yayında onu ele alacağız.
Hı hı.
Tekrar bulgularımızı hatırlatacağız. E, onu izleyebilirsiniz, takipte kalabilirsiniz.
Evet.
Ve bunun sunumunu biz Medyascope'ta da sanırım Gülçin Karabağ ile yayınımızda yapmıştık.
Hı hı. Yapmıştınız, yirmi dakika izlemiştim, evet.
Evet, e, o yayınları izleyebilir merak edenler. E, o şekilde İstanbul'un sitesinde sunumumuzu bulabilirsiniz. Çok kapsamlı yetmiş seksen sayfalık bir raporumuz var. E, orada İstanbul ilçelerinde Suriyelilerin e, dağılımına dair de datalar var. E, onlardan yararlanabilirsiniz. Çok teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ederiz. Yani ben katıldığınız için gerçekten çok çok teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Umarım daha sonra daha da güzel işlerde görüşmek dileğiyle.
Ben tekrar nazik davetiniz için teşekkür ederim. Bana bu fırsatı sunduğunuz için. İyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar.